Böreğin yapılışı da.
Boşnak böreğinin yapılışı, evet sayın seyirciler. Şu anda boşnak böreği yapılıyor. İçine ne katıldı bilen yok.
Çekiyorsun ya.
Çekiyoruz ama içine katılanları söylemediler.
Sizin Bir yumurta, biraz tuz, ılık suyla bir de bir parça yağ, bir çay bardağı yağ, bir de bir yemek kaşığı sirke.
Kaç tane yumurta?
O kadar.
Sirkeden mi giriyor?
Ha, bir yemek kaşığı.
<laughs>
Bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, tuz, un. O kadar. Bir de sıcak suyla, ılık suyla da yoğuracağım.
Ondan sonra yoğuruyorsun ha.
Hamuru dinlendireceksin o kadar.
Kaç dakika mesela?
Yarım saat.
Yarım saat. Yarım saat sonra
Açmaya başlayacağız.
Nasıl açacağız? Sigara böreği gibi mi? Normal
Ya <laughs> sen önce onu göreceğiz, açmayı da yapacak sonra.
Hemen gideceksin ki.
Hemen açmayacağım. O YouTube'da bir video kalacak, sonra ikinci devamı diyeceğim.
Evet.
Enişten ayarlayacak onu ya da hemen arka arkaya koyacak. Bu yoğruluşu.
Ha.
Evet. Tarifi alıyorsun sen çünkü.
İşte şöyle beze yapıyoruz. Beze yaptıktan sonra tek tek Dinlendiriyoruz.
Dinlenmeye.
Açıyoruz. Ondan sonra kesiyoruz, biçiyoruz, yiyoruz.
İçine soğan, et, kıyma, tuz, karabiber.
Doğranacak küçük et.
Evet.
Vesile olduğunuz için size de minnettarım. Tepsimiz 3 yufkayla doluyor. Böyle yağımızı gezdiriyoruz. Ve sonra fırına gidiyor. Bu kadar. Şimdi bu tereyağımızı üzerine gezdiriyoruz. Böylece güzel güzel yediriyoruz. Etli böreğimiz, boşnak böreğimiz harika ötesi. Yiyenlere afiyet olsun. Ve üzerini de birazcık nemli bezle örtüyoruz. Nerede o bez? Böyle birazcık örtüyoruz, 5 dakika kendine dinlensin. Bitti. Bitti.
Hazır kuzu ayranımızı kattık. Kanalımızı takip edin. Kanalımızın adı Foto Ayfa. Yazı yok, görünmüyor. Tamam. Şalgamlı da içebilirsiniz.
Şalgamlı içtim.
Tamam.